Okuma çocukların zihinsel gelişimi için en etkili ve en değerli araçlardan biridir. Peki okuma alışkanlığı çocuklara nasıl katkı sağlar? Gelin birlikte inceleyelim. Öncelikle okuma çocukların dil gelişimini hızlandırır. Yeni kelimeler öğrenmek, cümle yapılarını anlamak ve ifade yeteneklerini geliştirmek okuma alışkanlığının en temel faydalarından biridir. Ayrıca okuma çocukların hayal gücünü zenginleştirir. Kitaplarda karşılaştıkları hikayeler ve karakterler onların yaratıcı düşünme becerilerini güçlendirir. Okuma aynı zamanda odaklanma ve dikkat becerilerini de artırır. Bir hikayeyi ya da bilgiyi takip etmek, çocukların konsantrasyon sürelerini uzatır ve akademik başarılarına doğrudan katkı sağlar. Bunun yanında çocukların empati duygusunu geliştirir. Farklı hayatlara, kültürlere ve bakış açılarına tanıklık etmek onların sosyal farkındalığını artırır. Unutmayın, okuma aynı zamanda öğrenmenin temel taşıdır. Bilim, tarih ya da sanat gibi birçok konuda bilgi edinmek çocukların genel kültürünü ve zihinsel kapasitesini artırır. Okuma sevgisiyle büyüyen bir çocuk her zaman öğrenmeye açık ve kendine güvenli bir birey olacaktır. Eğer çocuğunuzun okuma alışkanlığını geliştirmek ve okuma becerilerini en üst seviyeye taşımak istiyorsanız Okutan Akademi yanınızda. Çocuklara özel geliştirdiğimiz eğitimlerle okuma sevgisini ve becerisini kazandırmayı hedefliyoruz. Hemen bizimle iletişime geçin ve çocuğunuzun geleceğine bugünden yatırım yapın.